Videodan herkese tekrar merhaba. Yeni bir FIFA. Abi koşturma koşturma.
Well, they didn't play well in the last game and they were beaten.
Yoruluyor, ölüyorlar sonra.
Ben kırmızı mıyım?
Let's see what they've got to offer here.
Evet.
Tamam. O adam ne yaptı kendi kendine?
No, they didn't play well, and not enough of the players turned up
Dur bekle, kırmızı sen misin?
Hayır, sensin kırmızı.
on that occasion, and it's quite unusual for this side.
Evet tamam.
I wouldn't expect that to happen again.
Aa, dümdüz ileriye atıyorum.
Hadi yolo.
Ver. Biraz aşağı.
Aa.
Tamam.
And the match referee,
Aldık. Ver.
Tamam.
Ignacio
Sen de.
Oha, sağ çok güzel lan.
Aşağı aşağı aşağı.
Offside değil.
Chance for Chelsea.
Ah! Olmayaydı.
Evet.
Well, he will say that the ball
Atmıştım.
Geç attım pası ya.
should have come quicker. He's offside.
Yok yok yok, güzeldi. Yok oğlum hani aldığın anda atmışsın. Ne yapacağım daha?
Gundogan.
Koşturma koşturma, koşturuyorsun.
Ya benim elim alışık yani.
Koşturma abi. Yani ileride koşturma. Şeyde defansta koştur. Veyahut da onda da koşturma.
Anladım.
Adam koşmuyorsa sen de koşmana gerek yok.
Tamam.
Hala koşturuyorsun.
Ya abi bak koşturmaya koşturmaya. Oha.
Good reflexes by the goalkeeper.
Bir şey olmaz abi. Adam benim herifim yanında.
Powerful effort.
Yuh. Ne yaptım lan?
Abi ne yaptın ya?
I think the referee's showing how he's going to officiate this match.
Allah'tan avantaja vermişti.
It's going to be a free kick. He's not going to stand any nonsense.
Ne oldu bir dakika ben bok.
Geç geç. Pas pas pas. Tamam.
Tamam.
Aşağıya verme.
Ivanovic.
Abi o kadar adam var gör.
Midfield, they've got it back by an interception.
Tamam ben de.
Tamam.
Attacking now.
Sen de yukarıda. Pas.
Ivanovic.
Güzel.
Evet. Her şey yolunda.
Of herif yıktım. Tamam güzel. Geriye çek. Topu geriye çek. Abi yok. Onlar olmayacak şeyler. Öyle bir dünya yok.
Behind to the goal kick.
<laughs> O orta benim kafaya gelmeyecek. Topu geriye çek abi. Adam yoksa adam gelmesini bekle.
Anladım.
Ondan sonra çek ortayı. Veya geriye oyna.
Bekliyoruz. <laughs>
Dışarıda mı o? Okey.
Pierre-Emerick Aubameyang.
Bakalım. Hop. Hop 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 hop.
Towards Lewandowski.
Sen de o herif.
Hop.
Çok güzel. Güzel.
Tamam.
Hop. Çıkar mı?
Çıkar. Çıkar. Yetişmen zordu.
Koşmama izin verseydi koştururdum. FIFA olurdu. Soldaki herifi tut.
Tamam.
İleri oynayacak.
Aynen öyle.
Tamam güzel. Bizde.
Çok güzel oldu bu.
Pas verdim. Hop. Bir daha pas verdim. Yukarı.
Evet.
And Hazard. Dangerous here, Fernando Torres.
Koştur koştur koştur.
Koş. Evet.
Orta aç. Şimdi orta aç.
And here's a shot now.
Abi.
Abi oradan vurma. Nasıl kaleyi bile görmüyorsun abi. Kale kamera içinde bile değil.
I'm not sure he caught it
Abi iki boyutlu ya şimdi. Ben onun perspektifini çözemiyorum.
Abi orta aç. Direkt orta aç. Direkt orta aç yandan. Yandan vuramazsın. Kaleyi görmüyorsan vuramazsın abi. O kadar net.
Gundogan.
Kaleyi gördüğümü nasıl anlayacağım? Sorun o işte.
Abi kaleyi görüyorsun. Dümdüz kaleyi görüyorsun.
Marco Reus.
Hay.
Fascinating chances around this player,
<laughs>
Düşündüm. Futbol demek böyle bir şey.
and I'm sure if he gets any in this game, he's going to score.
Pas aşağı.
Abi
Michael Essien.
Pas pas pas. Çok güzel.
And Hazard.
neden artistlik yaptı karakterim?
Brilliant opening.
Geçir.
Orta açacağım.
Defender on his toes.
Geçiremezdim orada.
Offside olmuyor mu sende şey olduğunda?
What's the referee going to make of this?
Sende
Ignacio Nunez Diata.
Ben mi faul yaptım?
Torres ya.
Torres Allah belanı versin ya.
Booking for a player who's more known for the goals he scores rather than the cards he picks up.
Harbiden. Hiç ya vasıfsız herif.
Well, it is easy to get booked these days, but as a striker, maybe
Sen onu tut.
Sen geriye git, biraz daha geriye.
you can avoid tackling from now on in.
Tamam zaten abanacak. Ayı olayı ya.
Tamam. Tamam, pas ver hemen. Koş koş
Ya niye bu kadar?
On to Fernando Torres.
koş koş koş.
Vur vur vur.
Here's the opportunity. Got to be.
Of, vurdurmadı piç.
Güzel, yok güzel. İşte onu diyorum hani vurdurmama olayını anladın mı? Sıkıştır. Hani PC otomatik yapıyor onun nedense.
Anladım.
Marcel Schmelzer.
Güzel.
Hop.
Ben de bu.
Gundogan.
Tamam.
Aşağıya git. Bak aşağıdaki herifi çekiyorsun.
Back their ball again.
Çekme onu. Bak aşağıda boş kaldı.
Good intercepting play.
Ver. Ver üçgen.
Tamam. Dur.
Dangerous here, Fernando Torres.
Güzel.
Torres koş.
Hadi.
Goal! Oh!
Aa!
Ay!
Not a bad effort.
Yapma.
Aa!
Beceriksiz.
Circumstances for a player of this level,
Soktuğumun
Aa!
he can work the keeper there.
beceriksizi.
Marco Reus. Nuri Sahin.
Çok kötüydü ya.
That's where you want to try and get control of the
Aşağı
Bizde top, değil mi?
midfield, and they've got the ball.
aşağı biliyorum ben de. Pas.
Eden Hazard.
Evet.
Aa geçerim tamam pardon.
It's a good challenge.
Yok canım, bir şey yok.
Ara pas verecek tamam.
Halledeceğiz.
Aldım.
Tamam bu sefer.
Yukarı bekle sakin.
Ivanovic.
Hop güzel.
Aşağı. Koş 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 koş. Vur.
He's in the clear. Could it be?
Hadi
Ah be.
The goalkeeper has
be güzeldi. Tamam.
Biraz daha sert atsaymışım.
done well to stop that one.
Torres'e gelmeseydi goldü.
Evet.
<laughs> Gir içeri.
It's going to be Chelsea's corner.
Orta geliyor. Vur vur.
Well, when the corner came
Güzeldi.
Hmm.
Geri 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 koş hemen geri koş.
in, you thought maybe, but it hasn't worked out that way.
Aynen.
Aldığın herifle geri koş.
Dümdüz koşuyorum ya. Of, en sevmediğim pozisyonlardan biri.
Yok tamam ben herifin önündeyim.
Position back off, they could be in trouble when the ball gets to here.
Adam ölene kadar koşuyorum.
Çok güzel.
Güzel.
Arkaya.
Vur. Tamam. Ne arkası abi?
Excellent positioning, and the interception is made.
Tamam tamam tamam. Güzel. Koşturma koşturma koşturma. Koşturma. İleride ihtiyacımız var.
Tamam.
Marcel Schmelzer.
Aldım. Geri pas veriyorum. Aşağı. Bir daha aşağı. Çok güzel. Koş. Yukarıdaki.
Evet.
Orta aç. Orta aç. Hemen orta aç. Aldın anda.
Ivanovic.
Evet. Ay çok açtım ya.
Çok açtın abi ya.
Problem for the goalkeeper, it's straight at him.
Ya da o durumda bak orta açma. LB ve üçgene bas.
An easy interception.
Y'ye bas. Pas.
Ne oluyor ki öyle?
Yukarıdan ara pas veriyor. Orta, orta, orta aç. Çok güzel orta. Tamam.
Borussia Dortmund on the
Corner.
Ah be.
Çok iyi,
ball, they've worked hard to
Korner en azından.
çok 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 iyi, çok iyi.
get it there.
İyiyiz lan, eziyoruz bu sefer.
Korner.
<laughs>
Corner coming up for Chelsea.
Evet ya, en sonunda.
Şey abi LB orta aç. Çok fazla basma. Yarım. Güzel.
Of!
Keeper got a touch, I think. Well, they just can't get the ball
Güzel, güzel. Çok güzel.
Cillop gibi
away.
Çok
giriyordu ya.
Corner.
güzel, çok güzel.
Tamam bir dakika.
Geliyor.
Terry!
Evet <laughs> abi sürekli.
Hadi be.
Slot for the goalkeeper.
En azından sürekli bir kaleciyi taciz ediyoruz yani. O da bir şeydir.
Aynen. Oo dur Torres'le koşturtmayayım.
Bence
Abi kayma arkadan. Arkadan hiç kayma.
Borussia Dortmund, they've got a chance to use the advantage goal
Direkt sarı çünkü.
anladım anladım.
here.
Aşağıdaki adamı ortaya çek, ortaya çek,
Of çok boş.
Lewandowski.
ortaya çek.
Oh, in goes the cross. What can he do now?
Of!
Pas.
They've still got an
Of!
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
opportunity here.
Abi ben pas falan atamam öyle durumda. Gererim. Benim atacağım pası görüyorsun işte. Aa, game clip recorded dedi.
Aynen bana dedi. Torres'e sakın kayma abi. Sarı kartlı zaten. Çıkaracağım büyük ihtimalle zaten bir noktadan sonra.
Piszczek.
Pierre-Emerick Aubameyang.
Koşturma, koşturma buraya. Ortaya git. Şimdi koştur.
Hah. Kap. Abi.
Alamadım.
Nasıl?
And hits it. He's reached it and he's caught
Of.
Oo!
it with a save.
Yukarıya pas ver.
Brilliant.
Of çok abandım.
Abi çok basıyorsun ya. Yarım bak, yarım bile değil yani.
Positional play of this player is really good.
Bir saniye bile basmaman gerekiyor normalde.
Showing it's a physical game when it's a fair one too.
Tamam güzel güzel.
It's a great challenge.
Ama o çok hızlı abi. Yine bak çok fazla basıyorsun.
Well, this attack got a bit of
Dokun çek yani.
Tamam.
menace to it.
Nereye atayım?
Dokun çek aşağı, aşağı dokun çek. Aşağı. Aşağı abi, orası aşağı mı?
Benim için. Or.
Abi bir yukarı bir de aşağı var yani. Ver aşağı.
Dur.
Aşağı ver. Dur git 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 git. Vur.
Surely he's going to score here. Good challenge, and it needed to be.
Aslında aşağı vermen lazım. Vuramazdın onu. Adam senin yakınına gelecek abi o durumda.
Of.
Sağ veriyorum. Sağ veriyorum.
Sağ mı?
Abi vur, verdirtmedi. Sağ veriyorum. Aşağı ver.
Ramirez.
Tamam.
Çok güzel.
Ivanovic.
Şuna veriyorum. Aşağı ver. Oo.
O fol.
That will be a free kick.
Fol. Fol.
Biz faul yaptık.
Tamam. Aa biz mi yaptık?
Hı hı.
Ben mi yaptım?
Marcel Schmelzer.
Evet abi.
Niye?
Tamam.
Ah.
Pas. Faul. Oo.
Abi yani
Marco Reus.
Hakem bir de önümü tıkadı.
They've cut it out.
ayıp ayıp denen bir şey var. Ayıp.
Oha. Bana bırak, bana bırak, herif bana bırak. Herif bana bırak. Abi, abi. Herifi çekti ta ebesin amına.
Here's the cross. Trying to pick up Shaheen. That's great defending there, stopping that attack.
Zenci var bende.
He's a clever defender, this fella.
Tamam sal.
He saw that through pass coming and dealt with it.
Vay be, çekişmeli geçiyor maç.
Abi herif tepedeyse, tek başınaysa o herif başka bir herif götürme. Çünkü o herif oradan şut vuramayacak.
Anladım.
Ortaya girerse vurabilir. Ortaya girerse götür. Pas ver yukarıya.
Hop. Pa.
Of.
So it's half time and we're still waiting for that first goal.
Çok basıyorsun bak. O çok bastığın için o herife gidiyor, öbür herife değil.
Anladım.
Well, sometimes managers say just get us level at half time
Oh güzel güzel güzel.
Neyse neyse.
and
Torres'i
Fena değil.
figure it out in the second half from what we've seen in the first.
çıkarsa mıydım ya? Neyse.
Neyse siktir et.
And here comes the second half, started by Chelsea.
Geri.
Abi.
Abi geri.
And it's presented to the player by the opposition.
Geri. Geri. İleride adam yok abi, geri.
Tamam.
Yukarı. Tamam.
Tamam tamam.
Oyunu açalım biraz. Yukarı.
Here's Essien. Must be like running into a block of iron trying to deal with Michael
Aşağı attım ama.
Sal.
Essien.
They do call him the steam train, don't they?
Ah.
And you can see
Sen bana işte çok yakın koşuyorsun.
Kusura bakma önüne geçtim.
Uzak koşarsan pas verebilirim. O yüzden veremedim.
Well, that looked promising, but he's been stopped. On the attack here. Here's the chance.
Of.
Both teams
Girmez o.
Of.
working hard to get an own goal, so it is.
Abi dedim ya, sen yandaydın ya, o yüzden atamaz.
Still all square.
Aynen. Çok huzursuz bir pozisyondu.
Dikiyorum, dikiyorum.
Fairness, he didn't do an awful lot wrong there, did he? He was under an immense amount of pressure.
Pas ver. Hadi be.
Look
Amele gibi atladı.
Alırsın.
how quickly the defenders go to close down.
Abi ver şu topu artık birine ya.
Sana veriyorum geri.
It's Hazard.
Aşağı verme diyecektim.
That's gone back to him. They've got the ball in the middle of the pitch here.
Öyle mi?
Towards Lewandowski.
Offside. Offside, offside. Sal sal sal.
Tamam tamam.
O bu arada orada bayrağı gördüm.
O ne ya?
Understand his eagerness to try and get in there from behind, but he's
O ne ya? Adam 100 metre.
Pas verme.
offside.
Verme. Dik dik.
Dik.
Çok az, çok az dik. Çok.
Uh-oh.
Abi abi.
O yarıyı geçmemesi lazım.
Good save by the goalkeeper, and he makes sure he keeps the ball.
Öyle söyleyeyim sana. Hiçbir noktada yarıyı geçmemesi lazım.
Anladım.
Hiçbir şeyde yarıyı geçmene izin yani şey yok. Yarıdan sonrası kontrolsüz çünkü. Çık. Çık önümden.
Good position. They've worked this attack very well.
Ah be.
Ah geçemedim.
Quite a dangerous position now.
Geçerdim böyle şimdi.
Tamam.
Dışarıda.
Zaten ona kimse müdahale bile etmedi yani.
Player's done well here in terms of the direction of the pass, really. Right idea.
Hadi bakalım.
Neyse ya.
Couldn't find his man. It's out over the touchline.
Sağ, sağ. Ah almadım.
Lewandowski.
Almadı. Kötü oldu.
Possession in the midfield area.
Tamam ben de yukarıya veriyorum. Adam yok abi. Adam yok.
Bir anda karakter adamı değiştirdi. Yapma bunu ya.
Pierre-Emerick Aubameyang.
Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de, ben de.
Aşağıya aşağıya aşağıya.
Dışarıda.
Hoppa. Bu güzel.
Sağ, sağ, sağda, sağda, sağda.
Abi ne yap?
Koşarsın sandım abi. Sağda diye o yüzden bu.
O kadar ne?
Throw in cut out.
Panter miyim ben?
Bomboştu çünkü. Tamam sal, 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 sal.
Ben bir hacı miyim kardeşim? Ben bir hacı miyim?
No doubt about that. Goal kick.
Pas verme sakın artık. Adam şey yapıyor. İbne futbol oynuyor. Dik dik. Her zaman dik. Çok değil, az.
Anladım.
Ver aşağıya.
Eden Hazard.
Koş. Üsttekiyle koş. Üsttekiyle koş.
Oha!
Üsttekiyle koş. Üstteki abi. Üstteki abi.
Üsttekine geçemiyorum ki.
Ver pas ver. Pas ver. Pas ver. Ah çok hızlı.
The defenders have left that to the goalkeeper.
Tamam güzel.
Üsttekine geçtirmeye çalıştım da.
Nothing to do. In towards the
Oh.
Abi bak ona doğru koşturtma işte.
forward play from them. It's going to be a goal, surely.
Kendi adamın dışında hiçbir herife koşturtma topu.
What a chance!
Abi yedik.
Uh-oh.
Plenty of power in the shoot.
Abi yedik ya.
Of.
Lewandowski!
Abi koşturtma.
Goal!
Jetzt, ey, hör auf, den musstest du machen.
Eine Chance.
Ananız.
Ja, den musst du schon machen.
<laughs> Bakar mısın
Guck mal,
Na, ich guck mal, was du
şuna bak.
was du da machst.
gemacht.
Guck mal, wie du da oben die Bande läufst, wenn du doof bist, ey.
En bak. Zin. Kendi kendine koşturuyordu gerizekalı.
Guck mal, was du gemacht habe.
Abi şey yapmayacaksın bak.
Ja, den musst du reinmachen. Disgusting
Au.
Sağa koşmayacak hiçbir defans.
Come to his aid.
Ne?
Hiçbir defans sağa, hiçbir defans geriye koşmamalı.
Egal.
So after the goal, we notice the scoring here, 1-0.
Defans her zaman ileri koşacak. Okey? Hiçbir zaman geri koşmayacak defans sağa doğru.
Mata.
Orada yokuz ki ya.
Marcel Schmelzer.
Tamam.
To midfield, they've got it back by
Pas. Çok güzel, çok güzel.
Evet.
Koş, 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 koş.
Evet.
Bir şeyle koş. Abi koşmuyorsun ki.
Allah Allah.
Üçü de dibimde durdu yani. Tamam, ver.
the interceptor has got the ball here.
O direkt bıraktı zaten.
Hop, çok koşmuşsun. Tamam.
Eden Hazard.
Çok güzel, güzel, güzel. Yukarıdaki herife vereceğim. Aa, oo, çok güzel aldı.
Tamam. Abi, takip edemiyorum artık bunu.
Geri oynamam lazım. Adamlar çok baskıcı olmaya başladı. Ben de değil.
The player working hard to stay in possession.
O herifi tutamam.
Of. Hadi hadi.
Challenging play by
Hadi.
Aşağı veriyorum.
John Terry.
Şuradan ver.
Pardon, kusura bakma.
Abi dikme.
Bunu bilerek yaptım.
Hayır abi dikme. Dikme. Top zaten bizde, rahatız. Niye dikiyorsun?
Piszczek.
Hani rahat değil. Rahattık yani. Ver.
Pardon kardeşim. Pardon kardeşim.
Koş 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 koş.
Topu almak zor. Ver topu, bir şey yap.
Verdim zaten çoktan.
Michael Essien.
Hadi ya.
Going to play it back to the
Of.
Hadi be, topa değebilirim belki.
goalkeeper, Weidenfeller.
Of.
Bir şey olmaz. Aşağı ver.
Aşağı veremedim.
Sağa verdim. Alırsın. Aşağı ver. Abi orada kaleye dönme.
Of.
Niye dönüyorsun?
Lewandowski.
Tamam.
Pierre-Emerick Aubameyang.
Aldık. Bunu alırız ya.
Valla belli olmaz.
Yok yok, alırız bunu.
Got a chance to cross.
Adam ebesinin amına gitti.
Defenders come in well here.
Onu alamayacağız. Niye alacağız?
Of.
Timed his approach and got the ball.
Of. Of. Germe. Germe pozisyonu. Germe pozisyonu.
Play for the keeper.
Yedik.
Goes for goal. It's a goal.
Yok. Bu kolektif olarak bir hataydı.
Man muss auch
Guck mal, oh nein, guck dir das mal an,
Bizim gol değildi.
Classy goal, Alan.
der Jubel, der war so cool.
Talk about luck. The keeper makes a good
Abi bu neydi ya? Bu neydi ya?
Ich gucke das jetzt dreimal an, ey, die sollen sich auch.
save, but straight into the path of the attacker.
Bu neydi peki yani?
Bu maçı yenerdik ya.
Again, by the replay of the goal.
Achievement aldım lan.
<laughs>
Mal so einen reinwürgen.
Punch it out yazdı.
Guck mal, da Ball sogar mit dem Außenriss.
Achievement değil abi o. Game clip.
O ne lan? İsim mi koyuyor bir de?
Guck mal, deine Jubel.
Nick mi koyuyor game?
Now it's 2-0.
Geri.
Michael Essien.
Tamam.
John Terry.
Aşağı.
Eden Hazard.
Tamam. Aa, benim hatam.
Abi çok fena ezilmeye başladık.
Towards Aubameyang.
Abi o of.
Dangerous moment.
Bu benim hatam. Bunu bize ben yedirttim.
Of. Çok iyiydi.
Ja, das war fair von denen. Jetzt aber
Bunu ben yedirttim.
But they are still in the
so lange nicht dabei bei denen.
Abi resmen ip söküğü gibi
game, but only just
Der da
döküldük ya.
Chelsea pull himself together.
Aynen.
Yeah, and it's not going to be easy because you can
Aber da muss den auch
Yani
see he's
machen, ne?
hoş olmadı. Neyse artık idare ederiz.
It's a good lead.
Bu benim hatam. Bundan
3 goals to the
Ya siktir et hatanı.
%100. Ver.
Hazard.
Ben daha kendi o maçı satmış adamım yani.
Queta. Now he'll get it back again. And now it's Essien.
Ver aşağıya.
Aynen.
Round here, two
Ver aşağıya. Güzel.
Güzel.
very well-matched teams. One has played right to potential and the other in it tries his luck.
Tamam. LB'ye basıp vur.
Abi vuramadım ki.
Bak kaleye bakmazken vuramazsın abi.
Go full stretch.
Kaleye ilk önce kaleye bakman lazım. Hani kafan, vücudun kaleye bakması lazım ki düzgün vuracaksın.
Ha. Anladım.
Ben bu herifle koşturuyorum. Allah, zenci kovalıyorum. Vurmam lazım. <laughs> Zenci kovalıyordu.
Cut it out.
Zenci fena abi.
Out the danger.
Durmuyor yerinde. Bizim zenciler ama çöp ya.
Nice to play back.
Yok abi, bizim zencilerimiz de iyi ya.
And that's a very successful slide tackle.
Ver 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 ver. Güzel.
Tamam.
Aşağı veriyorum. Ver pası.
Now Torres.
Ver. Ver. Ver.
Hoppa.
Koş.
Eden Hazard.
Ah, açmadı.
Çok sıkıştırdım ya. Çok bek.
Yok, tepeden orta açtıracaktım.
Ah be.
Geçemedim. Çok ileriye koşuyorsun. Offside olacak diye şey yapamıyorum. Vuruyorum.
Of. <laughs> Adamın taşaklar üçe
Orada birinin kıçı. Oradan taşakları <laughs> parçaladım biraz.
For that work. Pierre-Emerick Aubameyang.
bildiğin aynen krebe döndü.
Abi bak yine çektin ortadaki herifi. Ta tepeye koşturuyorsun. Terry ortada abi.
Could be a goal. Well, he has a go.
Terry abi, Terry ortada bak.
Ya ben
Corner.
Ortadaki herif tepeye gitmeyecek. Hiçbir zaman. Hiçbir noktada. Çünkü herif zaten ortaya gelecek kendi. Hani vurmak için ortaya gelmek zorunda.
Nothing coming for them from the corner.
Anda işte az koşturalım.
Abi niye az koşturan topu kesinlikle kaybediyoruz.
Marcel Schmelzer.
Oha!
Ne yaptım, geriye verdi.
Ne yaptın?
Abi ne yapıyor bu herif ya? Böyle şey mi olur ya?
Abi böyle oyun olmaz.
Pierre-Emerick Aubameyang.
Bunlar satmış oyunu abi.
Koştur, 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 koştur. Dalga geçiyorsun. Yine 0 yenildik.
Aa, good game.
An average team in an average season,
GG.
Aynen GG.
really, but this is a below average performance Alan beaten.
GG motherfuckers. Motherfucker.
Yeah, I mean, for a team that you'd expect to
Motherfucker.
Neyse.
finish around mid-table, this wasn't quite good enough for them.
Bir sonraki maçta artık görüşmek üzere. İnşallah yeneceğiz çünkü bundan sonra yenmezsek, şöyle söyleyeyim Berk, bu maçların hepsini yenmemiz lazım.
Well, there was really only one team in that game, and their fans will be travelling home delighted with their big victory.
Bundan sonraki.
I'll leave you with the full match highlights, and
Lig çıkmak için.
Evet.
until next time, I've been Jeff Bell.
<laughs> Yoksa 10. ligdeyiz. Neyse, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.